Hepinizi sevgilerimle selamlıyorum. Ben Saliha Ertan. Saliha Ertan Danışmanlık Merkezi ve çalışmalarım devam ediyor. YouTube çekimlerim de devam ediyor. Ee, daha önce de söylediğim gibi sekiz dalda uzmanım, dokuzuncuya, dokuzuncu yolda. Modern Enerji Taping uzmanlığım için on altı, on yedi, on sekiz Kasım'da eğitim alacağım. Eğitim bu süreç devam edecek. Bir yandan öğretiyorum, bir yandan paylaşıyorum. Bu çok güzel bir süreç. Sizlere e, Bolu Gölcük Tabiat Parkı'ndan seslenmek istiyorum. Karşıda Gölcük'ün e, şeyidir, e, o devlet konut Gölcük'ün en güzel temsili e, görüntüdür.
Devlet Konut Evi.
Şu an biraz rüzgarlı bir hava var. Biraz değil, bayağı bir rüzgarlı bir hava var. Ama niyetlendik. Her şey anda ve akışta olması gerektiği gibi. Geçen e, bölümde bilinçaltının e, nasıl davranacağız, bilinçaltıyla e, nasıl yürüyeceğiz bu konu üzerinde konuşmuştum. Şimdi birkaç noktaya daha değinmek istiyorum. Evet, bilinçaltı dedim ki e, bizim düşmanımız değil. Onun dilini bilirsek, onu yakinen tanırsak onu kendi hayrımıza kullanabiliriz. Evet, bir anne babadan dünyaya geldik. Ee, onların öğretisiyle, çevremizdeki olaylarla, birçok konuyla e, yedi yaşına kadar bunlarla program yazıldı, çizildi. O dönem, inanın hiçbirimiz o döneme e, müdahale edemiyoruz. O dönemde küçüktük, acizdik, yetersizdik, çaresizdik, suçluluk duyguları, bunların hepsi sıfır yedi yaşında kaydoluyor. Hatta anne karnına diye bahsetmiştik. Hayat boyu da bu kayda devam ediyoruz. Buna, e, bunu kabule geçmek durumunda değiliz. Bunu değiştirebiliriz. İnanın her şeyin başı şu: kendimizi sevmek. Diyeceksiniz ki ben kendimi seviyorum. Evet, ben de kendimi seviyorum. Sokaktaki yüz insandan doksan dokuzunu çevirseniz belki bir iki sevmiyorum der. Genelde herkes ilk bilinçli zihniyle ben kendimi seviyorum der. Ama daha detaya, daha detaya, daha detaya indikçe ha evet şu huyumu beğenmiyorum. Ha evet biraz kilom var. Kaşım şöyle olsaydı, boyum böyle. Kendimizi tamamen olduğu gibi kabul etmiyoruz. Kendimizi tamamen tüm kalbimizle olduğumuz gibi kabul eder ve seversek birinci adım inanın bu.
Daha sonra ben danışanlarıma da söylüyorum. Kendini ne kadar seviyorsun? Annenle ilişkin eksi onun artı on arası kaç puanda? Babanla ilişkin kaç puanda? İnsanları kaç puanda seviyorsun? Neredesin? Güven konusu neredesin? Bunlar bizim e, ölçütlerimiz olmalı. Bunlara bir bakacağız ve bunların hepsinde, hemen hemen hepsinde artı onsak tamam, hiç problem yok. Her şey yolunda. Şöyle ki e, bizler, biz insanoğlu bir güven, iki sevgi. Bu iki konu, iki temel taşımız var. Bilinçaltı şöyle yapar. Hı, güvende misin? Tamam, devam et. Güvendiğin bir ortam mı? Orada kal. Güvendiğin bir insan mı? Konuş. Öncelikle baktığı ilk konu güvendir. Diğer ikinci konu da sevgidir. Sevgi. Neden sevgi? Kendimizi değerli hissetmemiz gerekiyor ve her ne yapıyorsak yapalım değerli olmak için yapıyoruz. Sizlere şunu tavsiye edeceğim. Şükredin. Şükretmek çok çok önemli. Şükredin. Sahip olduklarınıza, var olanlara konuşabiliyorsanız şükredin. Yürüyebiliyorsanız şükredin. Yemek yiyebiliyorsanız şükredin. Huşu içinde olmak, hayret içinde olmak. Baktığınız her yerde o güzelliği görmek, Yaradan'ın o güzelliğini görmek, hayretler içinde olmak. Bu ne kadar güzel, bu ne kadar ilginç. Bunu da e, özellikle altını çizmek istiyorum. <clears throat> Evet, <clears throat> bizler <clears throat> çok küçükken ilkokul birde başkalarına göre başarılı, başarıyı onlara göre seçeriz. Deriz ki, ha ona göre başarılıyım, o kişiye göre yeterliyim. Başarıyı ve yeterliliği başkalarına göre kendimize bir e, sınır çizeriz, bir, bir puan veririz kendimize, aslında görünmeyen bir puan veririz. Yaşamımızın sorumluluğunu almalıyız. Yani başımıza her ne geliyorsa bizim kararlarımızla, bizim inançlarımızla geliyor. Ve bu sorumluluğu aldıktan sonra da işte o zaman görmeye başlıyoruz, fark etmeye başlıyoruz. Yoksa ki şikayet etmek çok kolay. Annem böyle olmasaydı, babam böyle olmasaydı, sınavlar şöyle olmasaydı. Şikayet, şikayeti getirir hayatınıza. Yargılarsınız, siz de aynı konuda o imtihanı yaşar ve görürsünüz. Yüzleşin. Korkularınızla, olumsuz duygularınızla öncelikle yüzleşin. Yüzleşin, kabul edin, seviyorum deyin ve serbest bırakın. Taping noktalarını göstermiştim.
Şu an hiç kollarımı kıpırdatamıyorum. Kağıtlarım her an için uçabilir. Ara ara rüzgar duruyor ama şu temiz havada burada olmak inanın muhteşem. Nefes eğitim uzmanıyım. Özellikle nefesle alakalı konuyu böyle açık bir ortamda, oksijen seviyesi bol bir ortamda anlatmak çok daha güzel olacak. Onu en sona sakladım. Benzer benzeri çekiyor. Benzer benzeri çeker. Siz olumsuz bir söz söylerseniz bunu hayatınıza çekersiniz. Bu yüzden benzer benzeri çeker. Bu bir çekim yasasıdır aslında. Enerjimiz düşükse, negatif duygular, düşünceler taşıyorsak inanın o frekanstaki bütün olayları kendimize çekiyoruz. Enerjimizi yükselttiğimizde, olumlu duygulara geçtiğimizde ise bu sefer daha olumlu, daha mutlulukları kendimize çekiyoruz. Hemen hemen hepimizde çocukluğumuza dayalı bir suçluluk vardır. Saçma sapan bir suçluluk. Geçen ilkokul üçüncü sınıfa giden bir kız çocuğu geldi, danışanı. Onunla konuştuk. Konu şu. Beş yaşlarındayken arkadaşıyla markete girmiş. Arkadaşı marketten bir şey, bir bisküvi bir şey çalmış ve onu yemişler. Aman Allah'ım, iki göz iki çeşme ağlıyor. İşte on dokuz on yaşlarında. Sanırım e, okulda öğretmeni bunun yanlış olduğunu, bir hırsızlık olduğunu söyledi ve bu duygudan dolayı suçluluk yaşıyor. Onunla E F T yaptık. E M O uyguladık. O duyguyu bulduk. Suçluluk duygusu akıttık. Ne olacaktı? O suçluluk duygusundan dolayı hayatı boyunca nerede bir suçluluk olsa üzerine alacaktı ve o blokaj geçer geçen gün büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve suçluluk duygularını hayatına çekecekti. Ben aslında e, çalışmalarımı sadece yüz yüze değil, internet ortamıyla da yapıyorum. Yani Türkiye'nin neresinde olursanız olun, dünyanın neresinde olursanız olun, Saliha Ertan Danışmanlık e, Facebook sayfamda telefona ulaşabilirsiniz. Telefon aradığınızda görüntülü olarak WhatsApp'tan görüntülü internet ortamında seans yapıyorum. Bu konuda bir sürü seans yaptım. Bir sürü dönüşümler elde ettim. Daha yeni e, kaşıntıyla alakalı bir konuyu çalışıyorum seansta. Eksi onda artı üçe geldik. Yine on yaşında bir e, çocuğum var. E, bir erkek öğrenci, erkek öğrencim. Onun da üç tane e, tiki, takıntısı, fobileri vardı. Bunları giderdik. E, bana telefonla da bu şekilde ulaşabilirsiniz. Uzaklık hiç önemli değil, mesafeler önemli değil, enerji her yerde.
Bu konuda bunu altını çizmek isterim, belirtmek isterim. Ee, çalışmalarımda şunu görüyorum genelde seanslarımda. Ee, hangi konuya bakarsanız bakın, kişi e, altından inanın şöyle kaldırdığımızda ya anne çıkıyor ya da baba çıkıyor. Çünkü fıtrat gereği e, onların bize aktardıkları, bizim karakterimize göre e, yaşantımız, e, onu kabul edip etmememiz e, bir sürü bir sürü ilerleyen zamanlarda bizim karşımıza çıkabiliyor. Şöyle şuna dikkat edin. Bir kişi size diyor ki işte şöylesin, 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 böylesin, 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 bir sürü hakaret ediyor, e, canınızı acıtıyor. E, size o kişi ne hissettiriyor? Önce buna bir bakın. Ne hissettiriyor? Hmm. Kullanılmışlık hissettiriyor. Ya da özgüven ya da öfke ya da sinir ya da başka bir şey hissettiriyor. Önce bunu bir bulun. O kişi sizin aynanız. Teşekkür edin. Ve o kişi sizde olan o yaraya parmak basıyor aslında. Siz onun, onunla alakalı bir blokaj olmasaydı, o konuda bir geçmişe dayalı bir, e, bir şey olmasaydı, bir enerji tıkanıklığı olmasaydı öyle hissetmeyecektiniz. O yaraya o ya da kilo problemi yaşadınız çok küçüklüğünüzde çocukken. İleride zayıfladınız ama hala kilo konusunda o yaranıza basarlar. Ya da kullanılmışlık ya da güven eksikliği. Güveninizi sarsıcı olaylarla karşılaşırsınız. İnsanlar bir laf söyler, güveninizi yerle bir eder. İşte o konu, ona dikkat edin. O kişiye teşekkür edin. Sizde sıkıntı, problem, blokaj sizde. O kişi sadece ayna. Belki bunu söylerken bu size ağır geliyordur. Yani ben mi suçluyum, ben mi bunu istiyorum? İnanın bilinçaltı düzeyde bu konu böyle. Ho'oponopono tekniğinden bahsedeceğim. Ho'oponopono tekniği, Ho'oponopono. Zero Limit, John Wild. Muhteşem bir kitap. Havaili bir şifacı. Onun peşine düşüyor John Wild. Zero Limit. Ho'oponopono. Ho'oponopono tekniği kısaca. Daha da uzun ismi ama ben bu şekilde e, isimlendirmek istiyorum. Bu teknikte e, şu var. E, çok detaylı anlatmayacağım. Dört sihirli kelime var. Bunu söyleyeceğim ve bu tekniğe dikkat çekmek istiyorum. Lütfen bunu araştırın. Bunun üzerine kitap okuyabilirsiniz, internet oradan araştırabilirsiniz. Dört sihirli cümle var. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Ne zaman olumsuz bir düşünceyi sarar bulursanız kendinizi bu dört cümleyi ama sırayla söyleyeceksiniz. Özür dilerim. Programa özür diliyorsunuz. Bilinçaltınızdaki programa özür diliyorsunuz. Lütfen beni affet. Olumsuz düşüncelerinizden af diliyorsunuz. Aslında düşünceler istemeden ışık hızında günde altmış bin kez geçiyor.
altmış bin, e, kelime düşünürüz biz. Yine, e, teşekkür ederim dediğimizde de teşekkür ederim bu farkındalık düzeyinde olabildiğime ve son olarak da seni seviyorum Yaradan'a sevginizi, e, belirtiyorsunuz. Böyle bir teknik. Hemen nefesi bahsedeyim kısacık. Ee, çok heyecanlandınız, öfkelendiniz, sinirlendiniz, kontrolünüzü kaybettiniz, kendinizi iyi hissetmiyorsunuz ve hızlı hızlı nefes alıp vermeye başlarsınız. Bir nefes eğitim uzmanı olarak size burada küçük bir teknik söyleyeyim hemen. Biz buna mucize nefes diyoruz. Ee, hemen şu şekilde göstereyim. Üç nefes alıp veriyoruz. Dördüncüyü tutuyoruz ve gülümseyerek veriyoruz. Ben elimi şöyle gösterdiğimde nefes alalım. Yavaşça verelim. Bir. İkinciyi alıyorum. Alıyorsunuz. İki. Verdik. Üçüncüyü alıyoruz. Biraz duruyoruz. Her nefes aralığında yavaşça veriyoruz. Burun burun yalnız. Dördüncüyü alıyoruz. Bir süre durun lütfen. Bir süre durun, durun. Durabilirsiniz. Birazcık daha, birazcık daha. Tam nefesinizi verirken yüzünüzde bir tebessümle veriyorsunuz. Evet. Gülümseyerek veriyorsunuz. Bunu sekiz on defa yaptığınızda o hızlı hızlı kalp atışınız sakinleşecek ve kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ee, burada olmak, açık hava, insanı yeşil, mavi nasıl dinlendiriyor? Ee, nasıl böyle enerji yükseltiyor? Şehirden uzaklaştık, tabiattan uzaklaştık. Ee, gürültü, e, trafik, e, kalabalık, bu hepimizin enerjisini düşürüyor. Yediklerimiz, içtiklerimiz, haberler, söylemler, ara ara bu şekilde açık havaya, doğaya çıkmak bunun hepimize iyi gelecek. Yürüyüşler yapın, e, hormonlarınız daha aktif olur. E, hepinizi çok seviyorum. Daha uzun süre kalmak isterim ama rüzgar inanın izin vermiyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen beğeni koymayı, paylaşmayı unutmayın. Ee, siz ne kadar beğeni koyarsanız bu kadar, e, daha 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 güzel şey imza atacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgilimle selamlıyorum.